Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama öncelikle dükkana neler neler geldi, az bir durun. <laughs> Dükkana neler neler geldi. İşte o an seksen dört taş biriktirdim ve maskot Darryl. Arkadaşlar maskot Darryl, şuraya bir görüntü, ekran görüntüsü. Hadi bakalım. Alıyoruz. Ve geliyor. Maskot Darryl'ı aldım arkadaşlar kendi emeğimle. Arkadaşlar kendi emeğimle maskot Darryl aldım. Yes be. Arkadaşlar yes be. Kendi emeğimle, kendi emeklerimle aldım arkadaşlar. Şimdi maskot Darryl'ımızı seçelim. Darryl'ımızın bir tanesi geliyor ve maskot Darryl. Bolluk ve kıtlık. Haydi bakalım. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Maskot Darryl işte bu arkadaşlar. Tanıdığınız gibi. Beni öldürecekler yüzde yüz eminim. Ben biliyorum abi. Şuna da bas. Ya tekrar oynayalım. Çünkü kastı arkadaşlar. Ay çok mutluyum. Hadi hadi ya. Oynamak istiyorum hemen. Hemen oynamak istiyorum hemen. Ay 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 ben sana kurban olurum. Arkadaşlar böyle atıyor. Abi inanamıyorum. Çok sevdim ben bu şeyi ya. seksen taş verdim vallahi. Arkadaşlar ilk gördüğümde ben bunu çok sevdiydim. Hadi hadi gel bakalım. Abi şu atışlar çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar çok güzel değil mi? Gel bakayım sen. Arkadaşlar kaçtım. Kaçmayı başardım. Oy. Hadi lan. O beni yer. Abi her yer Darryl lan.
Ah be, onu öldürdüm ama olmadı arkadaşlar ya. Maskot Darryl'ı ben çok beğendim, o yüzden aldım. Yani bundan sonra alacağım artık skinler arkadaşlar böyle. Artı bir kupa, Allah bereket versin. Şey, bari kutu açsaydık da videosunu açarız. sekiz bit, sana burada yem yok. Sana burada yem yok. Gel lan. <laughs> Arkadaşlar nasıl yedim? Size zaten dediydim maskot Darryl'ı alacağım diye, Muhammed'le beraber video çektik ama nedense dosyayı çıkarttığım an bir hata verdi. Anlamadım ben de. Jackie gelme Jackie. Gelme bana. Arkadaşlar siz eğer maskot Darryl'ı sevdiyseniz like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Abone de olun ya. Arkadaşlar her gün video çekiyorum. Aa, Shelly'yi aldılar. Her gün video çekiyorum. Artık abone olun ya. Carl yerim ama seni. İçeri de giremiyorum. Ortaya alamadım. Oy, dokuzluk Shelly var. Kaçalım bence. Bence kaçalım. Kalan dört savaşçı. Arkadaşlar çok kısa video olacak yani. Bu son şeyimiz olsun, elimiz olsun. Aa işte böyle olmadı, olmadı, bu olmadı. Zaten öleceğim. Ama sal ya, sal beni. Sal beni, sal beni yarim yarim. Yarim yarim, beni sal beni, vur bana, vur bana. <laughs> Evet, maskot Darryl böyle şey, böyleydi arkadaşlar. Ee, böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ve de yorum bırakmayı unutmayın. Dur bari şunları açayım. Eğer çıkarsa buradan Jacky Meki çıkarsa çıldırırım zaten. yetmiş sekiz şey. Hiçbir şey çıkmaz zaten. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ee, ortadan kanalıma yani abone olmayı unutmayın. Video izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.